Bugün sizlerle birlikte hesabıma bakacağız. Kostümlerimi, kademede ne kadar ilerlediğimi, karakterlerimi, kostümlerimi bakacağız arkadaşlar. Şimdi hemen bakmaya gidelim. Kulüplerim bu böyle arkadaşlar. Böyle çok çok fazla arkadaşım var. Benim şimdi karakterlerime geçelim. Böyle. Şimdi karakterime geçelim. Karakterlerime. Böyle bende bir tane efsanevi var. O da kral. Böyle arkadaşlar görüyorsunuz ki çok güzel. Başka karakterlerim yok. Babamın telefonundaki hesap bu. Tabletimdeki hesapta bir tane efsanevi var. Onda da o da Amber. Amber'la çok oynamıyorum. Onda 17.000 kupayım. Bunda 8.000 kupayım. Kostümlerime bakalım şimdi. Shelly ile kostümüm yok arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Colt'la kostümüm. Evet arkadaşlar. 8 bitle kostümüm. Bakın. Sonra Nani ile kostümüm. Bakın. Karlı yok. Evet arkadaşlar. Kademede ne kadar ilerlediğime bakalım. 45'teyim arkadaşlar. 27 elmasım var. Altın 95. Şeyim 1400 1420 taşım var. Yalnız bunları demiyorum, mor taş diyorum. Adım 55. Ücretsiz bir tane şey varmış. Kostüm. Hemen alalım. Bakın. Vallahi ücretsiz bir kostüm varmış. Bakalım şimdi kutumuzda bir şey çıkacak mı? Videoda güzel bir şey çıksa iyi olurmuş ama çıkmadı. Belli. Artık bulumuzda da kostümümüz var. Hadi gelin sizle birlikte bir tane bulla maç atalım.
Bulla maç atalım sizinle birlikte. Hadi bakalım. 3, 2, 1. Giriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, herkesi öldüreceğiz. Nerede bu Crow? Crow. Al bakalım. Aga be. Öldük arkadaşlar ya. Tekrar oyna diyoruz. Hadi bakalım. Orada yönelmeyeceğim. Orası orta çünkü. Hadi bakalım. Bu son maçımız olsun. Shelly var arkadaşlar. Kaçmamız gerek. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Ha ha ha. Kötü kötü, güçsüz güçsüz. Dalga geçerim ben onunla. Dalga geçerim onunla. Kaç kaç. Kaçmam gerek, kaçmam gerek arkadaşlar. Kaç. Vur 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 vur. Aga be. Kaçıncı olduk? Altıncı, sıfır eksi. Son maçımızı attığımıza göre güle güle ve bay bay.